Konunun şu an için futbolla alakası yok. İleride ne olur bilmiyoruz. Dosyada başka bir şey çıkar. Bence genişleyecek bir dosya. İkincisi, futbolla ilişkilendirme meselesinde ilişkilendiren taraf bence ilk olarak Galatasaray oldu. Yani Ultraslan gitti desteğe. Yani bunu şahsi bir destek olarak algılayabilirsin. Dün de galiba Okanburuk, Abdullah Kavukçu, Dursunözbek birisi daha galiba ziyarete gitmiş. Suç ispat edilene kadar, hüküm verilene kadar, netleşene kadar herkes masumdur. Erden Timur, aa çok iyi oldu, o nefis ya, alsınlar zaten. Bu kamuoyunu sağlıksız oluşturmak da bana çok garip geliyor. Çünkü bugün oraya olan sana, yarın sana da olabilir. Onu unutma yani. Erden Timur meselesinde de terörizm finansmanı ve kaçakçılık, kara para aklama konusunda uzman değilim, avukat değilim. Dosyayı da kısmen okudum. İfadeleri falan hani. O yüzden uzman olmadığım konuda yine yorum yapmayacağım. Ama bu işte şu bağlantı üzerinden ancak sağlanabilirse sağlanabilir. Erdem Bey'in açıklamaları var. Kendi çevremden şu kadar para getirttim. Dursun Bey'in açıklamaları var. Buradaki bağlantı o paralarla, o miktarlarla, bu miktarlar bağlantılı hale gelirse ancak orada bir soru işareti doğabilir. Şu an öyle bir durum yok. Hatta soruşturma o yöne doğru gidecek mi ondan da emin değilim. Bu arada aynı şey Mert Hakan, Metehanbaltacı vesaire için de geçerli. Mert Hakan da Fenerbahçe'nin kaptanıdır. Unutmayalım. Fenerbahçe başkanına ne kadar sahip çıktıysa bence kaptanına da aynı derece sahip çıkmalı. Sev sevme ayrı bir konu. O yüzden Mert Hakan'a da diğer oyunculara da herkese geçmiş olsun. İnşallah sorunsuz bir şekilde süreci atlatır hepsi.